Arkadaşlar, El İşi Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabım El İşi Sevdası beş. Beni bu hesaptan da takip edip desteklerseniz sevinirim. Kanalıma abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz yükleyeceğim videolardan haberdar olursunuz. Şimdi sizlerle daha önce patik modelimizi çalışmıştık. Bakın bu şekilde çok tatlı, şirin bir patiğimiz vardı arkadaşlar. Bu modelimizin takıma tamamlamayı düşünüyorum. Değişik parçaları olacak. Sizlere sürpriz olsun arkadaşlar. Bugün e, şimdi bu videomda eldivenini çalışacağız. Yine üç ve altı aylığa denk gelecek bir e, ölçülerde çalışacağız arkadaşlar. İplerimiz e, Nako'nun Lüks Baby, Nako'nun Lüks Minnoş arkadaşlar. Pembe, yeşil ve beyaz tonlarında ipliklerimiz var. Sizler dilediğiniz bebe yünlerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Tabii ki tığ için uygun olanlarını kullanırsanız daha iyi olur. Biraz daha ince dokulu. Şimdi bir de siyah boncuklarımız var. Süslemede kullanacağımız arkadaşlar. Malzememizi tanıttıktan sonra modelimizin yapım aşamasına başlayalım. Öncelikle zincir yaparak başlıyoruz arkadaşlar. altı tane zincirimizi çalışalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı zincirimizi çalıştıktan sonra zincirimizi halka haline getiriyoruz. iki zincir çalışması yaptıktan sonra tığımıza dolayarak ikili trabzan çalışması yapıyoruz. Bu şekilde halkamızın iç kısmına on altı tane trabzan çalışalım arkadaşlar. Kayd on altı trabzanımızı çalıştıktan sonra kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Bir üst sıraya iki zincir çalışarak başlıyoruz. Daha sonra her yuvaya iki tane trabzan çalışması yapıyoruz. Herhangi bir zincir uygulaması çalışmadan, yapmadan. Bakın her yuvaya iki tane trabzan çalışıyorum. Aynı yuvaya bakın. Aynı yuvaya trabzanlarımızı çalışıyoruz. Yani bir yuvada iki trabzan, iki trabzan, bu şekilde tüm çevresini çalışalım. Toplamda otuz iki tane trabzanımız var arkadaşlar. Kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Bir üst sıraya iki zincir çalışması yaparak başlıyoruz. Şimdi arada dört tane trabzan çalışıp dört tane trabzan çalıştıktan sonra beşinci yuvaya iki tane trabzan çalışıyoruz. dört trabzan, üç, dört. dört trabzandan sonra çift trabzan çalışıyoruz. Yani artırma işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde tüm modelimizin çevresini çalışalım. Kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Arkadaşlar otuz sekiz tane trabzanımız var. Bu sıramızda otuz sekiz tane trabzanımız oluştu. Şimdi iki zincir çalışıp bir üst sıraya geçiyoruz. Üst sıramızda da arkadaşlar herhangi bir artırma işlemi uygulamıyoruz. İkili trabzan çalışması yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar on altı e, trabzanla başladık. Daha sonra her e, dolguya, her e, yuvaya çift trabzan çalışarak otuz iki tane e, trabzanımız oluştu. Bir üst sırada arkadaşlar dört trabzan bir artırma. Yani aynı yuvaya çift trabzan çalıştık. dört trabzan bir artırma. Bu şekilde otuz sekiz tane trabzanımız oluştu. Bir üst sırayı da arkadaşlar herhangi bir artırma işlemi uygulamadan çalışalım. Yine aynı şekilde sıramızı tamamladıktan sonra kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar artırma işlemi uygulamadık. otuz sekiz tane trabzanımız var bu sıramızda da. Bir üst sıraya iki zincir çalışarak başlıyoruz. Hemen trabzanımızı çalışıp ikili trabzanımızı tekrar bu sırada da herhangi bir artırma ya da eksiltme işlemi uygulamadan yine aynı şekilde trabzanlarla devam ediyoruz. Her yuvaya bir trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın iki seferde geçtim. Her yuvaya trabzanlarımızı çalışalım bu şekilde. Şimdi bu sıramızda kaydırma tekniğiyle birleştirelim. Yine aynı şekilde otuz sekiz trabzanla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın artırma, ilk sıramız artırma uyguladık, artırma uyguladık. Bu iki sırada herhangi bir artırma işlemi uygulamadık. Bu şekilde artırma işlemi uygulamadan iki sıra çalışmıştık arkadaşlar. üç sıra daha bu şekilde çalışalım herhangi bir artırma işlemi uygulamadan. Evet arkadaşlar, herhangi bir artırma işlemi uygulamadan bakın orta bölüm, artırdığımız, artırdığımız iki sıra, daha sonra otuz sekiz trabzanla beş sıra düz devam ettik. Bu şekilde çevresini çalışarak bir, iki, üç, dört ve beş. Daha sonra bir üst sıraya iki zincirle başladıktan sonra arkadaşlar bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan çalıştıktan sonra beşinci de eksiltme işlemi uygulayacağız. Bakın açık trabzan çalışıyorum. Geçiyorum yan yuvaya, açık trabzan çalışıp üç ilmeğim var bu şekilde. üç ilmeğimi tek seferde topluyorum. Bu şekilde eksiltme işlemi uygulamış oldum. Şimdi dört trabzan çalışıyorum tekrar. bir, iki, üç ve dört. dört trabzan çalıştıktan sonra tekrar yine aynı şekilde bakın tığıma doladım. Bakın iki ilmeğimi bu şekilde geçtim. iki ilmeğim var tığımda. Tekrar tığıma doluyorum. Bakın toplama işlemi yapmadım, toplamadım. Tığıma dolayıp yan yuvaya arkadaşlar tekrar tığıma ilmek aldım. iki ilmeğimi bu şekilde çalıştım. Toplamda üç ilmeğim var. üç ilmeğimi tek seferde toplayarak eksiltme işlemini yapmış oldum. Şimdi yine aynı şekilde dört trabzan çalışıyoruz. Tekrar bir daha göstereceğim eksiltme işlemini. iki, üç ve dört. beşinci yuvaya tığıma doladım. İlmek alıp iki ilmeğimi çalışıyorum. Tığımda iki ilmeğim kalıyor. Tekrar tığıma doladım. Hemen yan yuvadan iki ilmeğimi çalışıp toplamda üç ilmeğimi tek seferde toplayarak eksiltme işlemimi gerçekleştirdim. Yani iki eksiltme işlemi arasında dört tane trabzanımız var. Bu sıramızda bu şekilde çalışalım. Trabzanlarımızı çalıştık. Eksiltmemizi tamamladık. Kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz arkadaşlar. iki zincir çalışarak bir üst sıraya geçiyoruz. Bakın eldivenimizi eksiltmeye başladık arkadaşlar. Şimdi tekrar aynı şekilde dört trabzan çalışıp iki, üç, dört. dört trabzan çalışıp beşinci de yarım trabzan, altıncıya geçiyorum yarım trabzan, iki yarım trabzanımı tek seferde topluyorum. Devam ediyorum. dört trabzan arada bir, iki, üç ve dört. Tığıma doladım. Yarım trabzan, açık trabzan pardon. Hemen geçiyorum. Açık trabzan, iki açık trabzanımı tek seferde topluyorum. Bu şekilde eksiltme işlemimizi bu sıramızda da uyguluyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra sonunda kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Pembe ipliğimizi kopartıyoruz.
Şimdi beyaz ipliğimizi alıp bir sırada çakma trabzan beyaz ipliğimizle çalışacağız. Beyaz ipliğimizi sabitliyoruz. Tığıma doladım. Tek seferde geçiyorum. Tığıma doladım. Tek seferde geçtim. Çakma trabzan ya da yarım trabzan bu şekilde, yalancı trabzan pardon. Çakma trabzan ya da yalancı trabzan çalışıyoruz. Tığıma doluyorum. Tek seferde geçiyorum. Tığıma doladım. Tek seferde geçtim. Tığıma doladım. Bu şekilde tek seferde geçtim. Tüm çevresine bu işlemi uygulayalım arkadaşlar. En sonda arkadaşlar bakın bu şekilde kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz ve beyaz ipimizi kopartıyoruz. Bakın eldivenimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi yeşil ipimizi sabitleyip yeşil ipimizle çalışacağız. Yeşil ipimi sabitliyorum. İki zincir çalışması yaptıktan sonra hemen yan yuvaya bakın bu şekilde trabzanımı çalıştım. Devam ediyorum. Herhangi bir artırma işlemi yapmadan bu şekilde bir sıra yeşil trabzanımızla, yeşil ipliğimizle trabzan çalışması yapalım. Bir sıra yeşil çalıştıktan sonra tekrar kaydırma tekniğiyle birleştirdim. İki zincir çalışması yaparak tekrar bir sıra daha yeşil ipliğimle trabzan çalışıyorum. Herhangi bir artırma ya da eksiltme işlemi uygulamıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir sıra daha yeşil çalışalım. Şimdi eldivenimizin fiyonkunu çalışacağız arkadaşlar. Bunun için otuz ya da kırk santimetre civarında ne kadar e, fiyonkunuzu sallantılı istiyorsanız çok sıkı olmayacak şekilde zincirimizi çalışıyoruz. Bakın bu şekilde çok sıkı olmuyor. Bahsettiğim gibi otuz ya da kırk santimetre civarında bakın bu şekilde zincirimizi çalışalım. Bu şekilde fiyonkumuzu oluşturacağız bu zincirimizle arkadaşlar. Zincirimizi çalıştık bu şekilde arkadaşlar. Bakın otuz ya da kırk santimetre civarında fiyonk oluşturacağım bununla ben.
Şimdi daha sonra bakın boncuklarımızı dilediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Bakın boncuklarımı bir alt bir üst şeklinde çalıştım ben. Patiğimizde takım olsun diye. Bakın arkadaşlar patiğimize de koymuştuk aynı boncuklarımızda. Eğer boncuk çalışmak istemezseniz tohum işi olabilir ya da iğne ile bu şekilde çizgiler oluşturabilirsiniz. Karpuz çekirdeği şeklini vermek için. Boncuklarımızı da bu şekilde yerleştirdikten sonra şimdi fiyonkumuzu geçireceğiz arkadaşlar. Ortaladıktan sonra bakın bu kısımdan geçirmeye başlıyorum. Bu şekilde orta kısımda ayırdım. Ara ara zincirimi geçiriyorum bu şekilde. Bakın eldivenimizin tüm çevresine bu şekilde fiyonkumuzu oluşturacağımız zincirimizi geçirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın fiyonkumuzu da oluştu, oluşturduk. Ne kadar tatlış ve ciciş oldu değil mi arkadaşlar? Bakın çok tatlı patik ve eldivenlerimiz bebeğiniz için kullanıma hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Aynı şekilde bir tane daha çalışıyoruz. İki tane eldivenimiz oluşuyor. Bahsettiğim gibi eldivenlerimiz üç ve altı aylığa denk gelecek şekilde arkadaşlar. Tabi bebeğinizin yapısına, iri ya da zayıf olmasına da bağlı. Biraz daha artırma çalışabilirsiniz bu bölümlerde. Biraz daha büyük sayılarını büyük çalışabilirsiniz. Bakın boncuklarla da süsledik. Çok güzel bir çalışma oldu. Patiğimizle takım oldu. Daha değişik takımlar çalışacağım arkadaşlar. Daha parçaları da olacak bu takımımızın. Sizlere sürpriz olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup desteklemeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bol bol destek bekliyorum arkadaşlar. Modellerimizin, yeni modellerimizin sizlerle buluşması için bizleri motive etmeyi unutmayın diyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.